Düzce'nin bilinmeyen güzelliklerini gezdiğimiz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Haydi gelin başlayalım. Türkiye'nin bir diğer güzel şehri Düzce'nin bilinmeyen güzelliklerini gezdiğimiz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videonun ilk durağı şu anda içinde bulunduğum bir tabiat parkı. Tabiat parkına ilk girdiğimizde aslında çok güzel bir kamp alanı bizi karşılıyor. Hatta böyle çok güzel oturmalık yerler falan da yapmışlar. Yukarıya doğru çıktığımızda ise bizi kocaman bir şelale bekliyor. Ama ilk aşamada bu şekilde insanların buluştuğu, şurada mesela masa tenisi oynanan bir yer var. Arka tarafında da bir park var. Şu gördüğünüz uzun yolu çıktığımızda da bizi şelaleye götüren yola girmiş olacağız. Bu şekilde çadırlar da var. Bunlar kiralanabiliyormuş. Böyle aşağıya doğru da çok güzel bir orman manzarası var. Aslında birazdan gideceğimiz yerde de çok güzel orman görüntüleri olacak. Ve burada da işte çadırdan faydalanan ya da kendi çadırıyla gelenler için duş ve tuvalet imkanları sunmuşlar. Ama yukarıya doğru da aslında daha önce Yedi Göllere giden var mı bilmiyorum ama Yedi Göller'deki mantığın aynısı. Yani gölün etrafında kamp yapılabilecek alanlar vardı. Burada da aslında şelalenin alt tarafını tabiat parkı olarak kamp yapılabilecek bir alan oluşturulmuş. İşte o ormanlık alanı girmeden önce şöyle çok tatlı bir tiny house tarzında yine böyle kamp yapılabilecek bir alan var. Şurada da mesela bir çadır var. Bu tarafta aileler oturup böyle mangal falan yapabilirler. Girişte de aslında mangallık yerler falan vardı. Buraya giriş 23 TL galiba, araba 24 mü 23 mü ne? Bir kişi gelmek isterseniz de 8 TL'ymiş. Biliyorsunuz uzun süredir yurt dışındaydık. İşte Avrupa'nın birçok şehrini <laughs> gezdik. 2 saatteler çektik. Şimdi bir anda Türkiye'ye geldik, Düzce'deyiz. Ama yeniden çok kısa bir süre içerisinde, yani büyük ihtimalle bu videodan 1-2 hafta sonra Avrupa'ya gideceğiz. Bu sefer tam olarak Avrupa'ya gideceğiz. Fransa'ya, İspanya'yı vesaire gezeceğiz. Böyle çok güzel yeni bir seri başlayacak Avrupa turumuz için ama kısa bir böyle dinlenmelik bir Türkiye videoları gelecek. Bizim için de öyle olacak. Hem de ufak bir hasret gidermiş olacağız bu güzel manzaralarla. Şelaleye yaklaştıkça sesini de yavaş yavaş duyuyorsunuz. Burada da bir kök var böyle ağacın. Şu ağacın kökü güzel bir görüntüydü. Ben az önce bir kere daha buraya geldim. Böyle bir tane de shorts çektim. Şimdi böyle bir de uzun halini de size göstermek istedim güzel olduğu için. Hatta şurada böyle çok güzel bir kayalığın üstüne çıkılabilecek bir yer yapmışlar. Bu şekilde kayalığın üzerinden hem yukarıya doğru bu güzel manzarayı görmek hem de aşağıya doğru şu güzel manzarayı görmek için bir yer yapmışlar. Şu anda şelaleye oldukça yaklaştım. Hatta buradan görebiliyorsunuz. Burada bu arada oldukça da fazla turist var. Böyle bayağı büyük otobüslerle turist kafileleri geliyor. Yani şu an galiba önümdekiler de mesela o şekilde. Burada yine çok tatlı bir böyle Şelalenin aşağıya doğru akan bir görüntüsü var. Ve şelalenin en yukarı noktası da bu şekilde. Burada şu an çok kalabalık bir ortam var. Arka tarafım bayağı dolu. Burada böyle fotoğraf çekinenler. Burada çok güzel bir ses. İsterseniz gelip şu hemen arkamda oturabiliyorsunuz. Dinlenebiliyorsunuz. Düzce'de böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Çok güzel bir yer. Eğer buralardan geçerseniz ki biliyorsunuz Düzce birçok şehrin böyle orta noktalarında bir yerde. O yüzden buraya gelip böyle ziyaret edebilirsiniz. Bu güzel manzaralarda Düzce'nin bilinmeyen güzelliklerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Düzce'nin bir diğer güzelliğinin yanındayız. Efteni Gölü'ndeyiz. Çok eski zamanlarda Yunan tanrısı Zeus dünyaya iniyor ve insanların, bu fanilerin yanında burayı incelemek istiyor. Efsaneye göre Zeus birçok kapıyı çalıyor. Çaldığı kapıların hiçbirinde de ne yüzüne bakılıyor ne kapı açılıyor. Açanlar işte siz böyle yorgun bir insan görüyor ve işte hemen kapıyı kapatıyorlar falan. En sonunda tam olarak burada bir barakada bir tane teyze kapıyı açıyor. Karşısında yorgun bir yolcu görüyor ve yolcuyu içeri alıyor ve yemeğini veriyor. O yemek hiç bitmiyor. Teyze buna şaşırıyor. Ardından Zeus da ona kendisinin tanrı olduğunu söylüyor. Efteni Gölü'nün hikayesi de böyle enteresan bir hikaye. Hemen bu şelalenin alt tarafında bulunuyor burası. Çok güzel bir manzarası var. Böyle sazlığa dönmüş şekilde oldukça ilginç bir yer. Düzce'nin bilinmeyen yerlerini gezmeye devam ediyoruz. Bir sonraki durağımız da Gölyaka Güzeldere Şelalesi. Burası da yine bir tabiat parkı şeklinde. Aynı ücret 24 TL'ye içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Çok güzel ve çok geniş bir piknik alanı var. Hemen ön tarafında böyle arabaları park edebileceğiniz kocaman bir park alanı var. Hemen yan tarafında da böyle hani sonu gözükmeyen diyeyim çok güzel bir çimenlik, böyle oyun oynanan, mangal yapılan kocaman bir alan yapılmış. Hemen aşağı tarafına da şelaleye yaklaşık 250 metre mesafede bu piknik alanı. Hemen 250 metre yürüdükten sonra da şelaleye varıyorsunuz. Burası söylendiğine göre bu Düzce Batı Karadeniz kısımlarındaki en güzel şelalelerden bir tanesiymiş. Çok övülüyor. O yüzden hani bilinmeyen güzelliklerse şehir merkezinin biraz uzağındaki Düzce'nin güzelliklerinde bir numaraya burayı söylüyorlar. Bakalım. Ben de merak ediyorum çünkü burası gerçekten böyle çok güzel ya. Yemyeşil ve böyle bir sürü insan var. Oyunlar oynanıyor, top oynayanlar var, ip atlayanlar var. Çok tatlı bir ortam var yani kısacası. 375 basamaklı Güzeldere Şelalesi yolculuğumuz şu an başladı. Aşağıya doğru çok güzel bir görüntü var böyle. Yemyeşil. Buraya çok küçükken bir kere daha gelmiştim aslında ama çok hatırlamıyorum böyle. Şimdi yeniden bu güzel ortamı görmek doğayla iç içe Güzel bir duygu oldu. Ve arkamda gördüğünüz yer işte o muhteşem manzara. Yani Güzeldere Şelalesi'nin şu anda önündeyim. Merdivenle bir yere kadar inebiliyorsunuz ve o görüntüyü böyle görebildiğiniz en yakın mesafeden görmeye çalışıyorsunuz. Aslında böyle çok tatlı bir yer. Sadece 350 merdiven mevzusunu tam çözemedim çünkü bayağı şu an yoruldum. Hatta böyle ayaklarım hafiften titriyor gibi. Şimdi arkamızda Güzeldere Şelalesi'ni güzelce bırakarak bir sonraki durağımıza doğru devam ediyoruz. 300, 275 mi? 375 basamak mı? Bittik. Bittik. 375 olmasına şahsen imkan bence yok. Bir sonraki durağımız ise Düzce'nin seyir terası. Aslında klasik bir orman manzarası var. Çok güzel diyemem. Toptepe Seyir Terası buranın ismi. Hemen arka tarafında da binaların olduğu bir manzara var. Şurada da Toptepe Panorama var. Bir de oraya bakacağım. Müze mi, nasıl bir yer? Gelecek olan olursa aklında bulunsun diye söylüyorum. Şuraya kadar arabayla gelinebiliyormuş. Bizim gibi yürüyüp kendinizi bitirmeyin. Şelalelerden sonra bir de buraya yürümek kendini tam olarak bitirdi. Panoramada aslında o az önce dedim yani şehir manzarası var diye. Onun böyle kafeleştirilmiş haliymiş yani. O İstanbul'daki gibi bir müze falan değil. Tamamen bir manzara cenneti diyebiliriz. Bir dönemde Karadeniz'de yaşamış birisi olarak çok böyle inanılmaz ya gerçekten buraya iyi ki gelmişiz denilen bir manzarayla karşılaşmıyorsunuz ama ikinci gittiğimiz şelaleye çok yakın bir yerde burası. Hemen böyle aşağı indiğinizde 2 kilometre patika yoldan hemen buraya geliyorsunuz. Videoyu bitirmeden önce son bir şey söylemek istiyorum. Zaten videonun başında da birazcık bahsettim. Birkaç tane Türkiye videosunun ardından Avrupa'ya geri dönüyorum. Başta Fransa'ya gideceğim. Fransa'dan sonra İspanya ve Norveç en çok gitmek istediğim iki ülke. Buralardan böyle çok tatlı, çok güzel seriler gelecek. Bunları kaçırmamak için hem de destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Video boyunca her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, sevgiyle kalın.